Nasıl bir yakın bu? Nasıl bir vizyon ya?
S iki mi çekeceğiz? Vay vay vay.
Evet, günaydın. Bugün farklı bir konsept yapacağız. C M Motors'a gidiyoruz. Cem abinin falan hiçbir şeyden haberi yok ama yani yukarı Tokyo değil, aşağı Tokyo da değil. Bizim Bursa birazcık ortada kalıyor. Volkan Manço da onay verirse herhalde Orta Tokyo diyebiliriz. Bu kadar saçma bir isim de olamaz amına. Cem abi bildim bileli bu fotoğraf video işlerini oldu olasılığı sevmiyor. Şimdi bugün ondan birazcık gizli çekim yapacağım. İnşallah kızmaz. Ama abi birinin de bu adamı çekmesi lazım. Çok güzel işlere imza atıyor. Çok güzel arabalar yapıyor. Yani Bursa'yı çok güzel temsil ediyor. Bakalım neler olacak. İnşallah dayak yemeyiz. Evet, daha dükkana gelmeden sokağa girdiğimiz zaman makineler bizi karşılama başladı. Quattro'ya bakar mısın? Güzel özel bir seriye benziyor. Gece sekiz sabah dokuz musun peki? Motors'a geldik. Güzel makineymiş. Kupeymiş bir de. Çiçek Abbas mısın peki? Evet. Selamünaleyküm. Makine gerçekten güzel. Sevgili Doğan Kaban çekti S iki bin.
S iki mi çekeceğiz? Vay vay vay. Bu ne ya? Bir önceki S iki bin hiç yanlanmamış bir S iki bindi. O yüzden hiç yanlamadık. Bunda bir yanlayalım, öyle çıkalım bence. Bir dönelim ha.
İşte namı diğer Chucky. Sevgili Adem Çetmen'in Bambi Yatak'ın sahibinin bu araç. Speed Evo. Türkiye birincisi olan bu bebek işte.
Aa! Yaptık lan.
Çok güzel kalktı.
İşte efsaneler ölmez. Maşallah. Birazcık tozlu ama altını çamuru da alsan altın altındır arkadaşlar. Maşallah, Allah kaza bela vermesin. Engin abimizin Subaru'su. Saruhan Works.
Abi ne yapıyorsun Allah? Tamam abi tamam. Kur'an çarpsın ölüyorum.
Bu adam bu işi biliyor abi. Şu güzelliğe bakar mısın? Sen hiç sanayide çay içtin mi Starbucks çocuk? Fehmi abi ne yapıyorsun? İyi misin?
Gördüğün gibi B M W motor topluyor.
İşin gücün rast gelsin.
Amin.
Ustacım hayırlı işler. Çok özenle toplanılmış bir araç. yirmi iki B diye geçiyor sanırım. Arkadaşlar bu yukarıdaki arada araba da M Supra. Yavaş yavaş sona doğru geliyorlar. Şu işçinin güzelliğine bakar mısın? Bunların hastasıyız ya. Maşallah, Allah kaza bela vermesin.
Şimdi çok enteresan bir araba var burada. Ustacığım kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkürler.
Bu arabada kaç tane turbo var ya?
Üç tane turbo var.
Niye bir tane iki tane yetmemiş mi? Kesmemiş mi onları?
Kesmez. beş elli olunca kesmiyor.
Olcay Ustam hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi.
Tam arabanı bulmuşsun, yakışmış. Bir E doksan iki iki J Z'miz var. Maşallah. Ee, M Supra'nın hayranları soruyor abicim. M Supra ne oldu, M Supra ne oldu diye. M Supra'yı ne zaman yollarda göreceğiz Olcay Usta?
Yakında vizyonlar.
Oğlum nasıl bir yakın bu, nasıl bir vizyon ya? İnsanlar bekle bekle artık.
Çıkacak inşallah.
İşte S kasası Supra. Bu Cem abinin kendi arabası diye biliyorum. Yavaş yavaş kendini topluyor.
Like cuffing. Hoes it be so obvious.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik.
Yeah, geceler, Cihangirli heceler, eli boşik turistler, sokaklar ve polisler. Oh, dökün.